Herkese merhaba kardeşlerim, ben Çağatay, namı değer Caca Reis. Bugün kardeşlerim sizlerin karşısına kadro yorumlama videosuyla geldim. Klasik artık bu girişimiz de bu şekilde. Klasimizde gö- e, kendi ismimizi gösteriyoruz. Arkadaşlık isteği atarak da sizler de kadrolarınızı yorumlatabilirsiniz kardeşlerim. Yaklaşık bir on bir tane falan bir istek gelmişti. Hemen istek kısmına geçelim ve kadro yorumlamaya başlayalım kardeşlerim. Alınan istekler dediğimiz zaman on dokuz alt Talha alt sıfır üçün kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Messi'yi koymuş oraya en değerli oyuncusu olarak, yani favori oyuncusu olarak. dört bir üç iki dizilişiyle oynuyor. Açıkta oynuyor. Orta falan açıp bir şekilde gol arıyor diye düşündüğüm bir diziliş. Kalecisi gayet güzel kardeşim. Defans hattı gayet güzel kardeşlerim. Baktığımız zaman Dost'ta Rodri'si var. Rodri her türlü iş görür. Sağ kanatta Nico Williams mıydı o? Nico Williams olması gerekiyor. O da iş görür. Hazard çıkartılmış. Hazard gayet güzeldir. Baktık santrafor hattı gayet iyi. Foden, Foden. Yani santrafor hattında Van Basten iyi. Foden'ı fazla beğenmiyorum kardeşim. Yani santrafor'da Foden'ı beğenmiyorum doğru konuşmak gerekirse. Yedeklerine baktığımız zaman da yedeklerinin bir tık daha gelişmesi gerektiğini düşündüğüm bir kadro. Verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuk olabilir kardeşim. Eklerine Fendisi Dis. Değişik bir isim koymuş. Leroy Sané'yi çıkartmış. Bombacı Sané. Her türlü iş görebilecek bir kart. Güzeldir kardeşim. Stoper hattına baktığımız zaman Rijkaard ve yanında Tony Adams ikilisi gayet iyi. Sağ bek, sol bekte Saka bence olmuyor kardeşim. Saka yerine başka bir oyuncu kullanabilirsin. Defans yapmak zaten gayet zor bu oyunda. Çok zor hem de. Gayet zor dediğime bakmayın. Ve iki tane ofansif bekle oynamak ne kadar mantıklı. G Ö G Ö şeklinde oynuyorsun. Yani bir tane dost bence her türlü iş görebilir orada. Dost koyman lazım. Benim sana fikrim, yani şahsi fikrim o yönde olur. Hazard'ı O O S'de oynatıyorsun, iş görür. Villan var, güzeldir kardeşim. Sanem var, güzeldir. Forlan'ı da Santrafor'da. İleri attın gayet güzel ama defans hattını fazla beğenmedim. Doğru konuşmak gerekiyorsa. Baktığımız zaman Van Basten'in var yedeklerde. Rodri'm var. Rodri'yi ben, ya yavaş da olsa Rodri oynatabilir. Pep Guardiola oynatılabilir. Declan Rice oynatılabilir. Bunlar defansif yönleri gayet güzel oyuncular. Ee, kadro olarak da güzel bir kadro ama yani defans hattından dolayı on üzerinden sekiz verebileceğim bir kadro diyebilirim. Serhat Kartal'ın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Serhat kardeşimizin kadrosu nasılmış? Samuel Eto'yu koymuş. Güzel bir kadroya benziyor. Burada savunmacı bek olduğu için sağ bekte Konate'yi oynatmış herhalde. Caca Reis, Caca Reis, Caca Reis kardeşim bu arada. Ha. Caca Reis de var. O da hücumcu bek. Onu da özel basım yapmış gibi duruyor. Baktığımız zaman dört iki iki dizilişiyle oynuyor. Gayet güzel bir diziliş. Van Dijk, Can-, Cannavaro ikilisi gayet güzel. Bruce Strakovic'i G O'da oynatmak ne kadar mantıklı?
Oyun tarzı neydi acaba onun? Boşluk kollayansa iş görebilir de. Başka türlü bilemedim şimdi kardeşim. Burada Sergio Busquets güzeldir. Messi'si var, güzeldir kardeşim. Ve O O S'de Cruyff kullanıyor. O da gayet iyi. Baktığımız zaman Santrafor Rummenigge Eto'o ikilisi mükemmel bir ikili zaten. Yedeklerine geçtik. Mbappe'nin kartı var. Güzel. Rice çıkartılmış. Güzel kardeşim. Eden Hazard yeni çıkartılmış. Güzel. Veron'u var. Bombacı Son'u var. Bombacı Rafa Silva'sı var. Bu Batistuta zaten baklı mıdır nedir? Herkes de atıyor, bizde atmıyor kardeşim. Verilebilecek puan da on üzerinden onluk bir kadro diyebilirim. Sağ bekin yerine daha güzel bir savunmacı bek çıkartırsan, onu da değiştirirsen senin için daha güzel olur kardeşim. Necashi'nin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Abi güzel bak. Birinci klasman yapmış ve eski Rummenigge var favori kartların arasında. Thuram çıkartılmış güzel. Sol bek Costacurta her türlü iş görür. Puyol ve yanında Beckenbauer ikilisi iş görebilecek bir ikili. Edgar Davids mi bu? Edgar Davids'in gözlüksüz hali mi? Kalede Dida, Nedved, Gullit, sağ kanat Gnabry. Abi baktığımız zaman Van Nistelrooy ve Rummenigge. Eski bir kadro. Açıkta oynuyor. Açıkta oyun tarzı nasıl bu ara fazla bilmiyorum ama büyük ihtimalle orta kafa falan yapıyor. Patrick Vieira'nın eski kartı var. Bunlar abi güzel kartlar. Ronaldo'nun eski kartı var. Ya ben burada kolektif güce takılmayacağım. Eskiler de biraz iyidir kardeşim. Puan verecek olurken de on üzerinden dokuz diyeceğim bir kadro. Ya eskiye götürdüğü için bizi yani. Yanlış anlaşılmasın. Leroy Sané'nin kadrosuna bakalım bakalım. Onda da Beckenbauer'ın eski bir kartı var. Baktığımız zaman sol bek güzel, sağ bek güzel kardeşim. Süper ikilisi Pique ve Van Dijk. Van Dijk'ın güçsüz bir kartı bile olsa Van Dijk iş yapabilecek bir karttır. Kaleciye baktığımız zaman Oliver Kahn kalede. Edgar Davids'i var kardeşim. Her türlü iş görür. Lampard mıydı? Lampard olması lazım. O da her türlü iş görür kardeşim. Ve yanında Hazard. Hazard da güzel. Bellingham'ı var. İş görür abi. Vardy'ydi herhalde. Vardy de var Chelsea'den. Baktığımız zaman Batistuta da Santrafor'da gayet güzel yani. Bu ilk on bir olarak kötü bir ilk on bir diyemem. Yedekler biraz potlarla oluşuyor gibi gözüküyor kardeşim. Pires'im var, iş görür. Beckenbauer'ım var, iş görür. Burada Cafu çıkartılmış, Drogba çıkartılmış, Declan Rice. Rice de iş görebilecek kart. Bellingham'ın da yüz üçlük bir kartı var. on üzerinden puan verecek olursak kardeşim on üzerinden sekiz buçukluk bir kadro diyebilirim kolektif güç açısından. Ama açıkta oyun tarzını fazla beğenmiyorum bu aralar. Bilgin olsun kardeşim. R M B'sin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Adriano çıkartılmış. Adriano'yu severim. Adriano güzel bir karttır. İki stoper oynuyor. Sağ bek. Aa, bak şimdi kardeşim olmadı. Sol kanat.
Diziliş bayağı kötü. Aslında kadro kötü değil de. Yedeklere falan baktığımız zaman da kadrosu kötü değil ya. Diziliş kötü ama Messi sağ kanat. Dos Makelele bayağı ileride. Adriano var. Vardy var. Beckham'ı G Ö'de bayağı ileride kullanmış. O O S oyuncusu geride kalmış. Şöyle değişik bir diziliş yapmış kardeşimiz. Deneme aşamasında herhalde. üç iki üç iki şeklinde oynuyor. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz. Kadrosu güzel ama dizilişi kötü. Ömer C C birin kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Gareth Bale'ı koymuş favori oyuncularının arasına kardeşimiz. Ben White var. Sol bekte de Costacurta. İkilisi gayet güzel. Stoper ikilisi de güzel. Kalecisi de Pickford. Bu Pickford bazen çok tutuyor, bazen çok yiyor kardeşim. Boyu biraz kısa kalıyor. Onunla kaynaklı olabilir. Baktığımız zaman Xabi Alonso, Lampard ikilisi gayet güzel bir ikili. Messi'yi o OS'de oynatmışsın, güzeldir. Sneijder'i açıkta oynatmışsın. O da iş görebilir. Gareth Bale sağ açık iş görür kardeşim. Baktığımızda da Haaland'ı da Santrafor'da oynatmışsın. Bu açıkta da çok fazla oynayan var bu ara. Bana açıkta dizilişi fazla mantıklı gelmese de çok fazla oynayan görüyorum. Bilmiyorum, bizlik mi problem var? Yoksa açıkta gerçekten güçlü mü bilemiyorum. Eski Benzema kartı var. Real Madrid kartı bayağı eski bir karttır. Baktığımız zaman kardeşim Torres'i almışsın. Güzel. Neymar'ın var. Z. Robertson var. Bunlar güzel kartlar. İş görebilecek kartlar. Verilebilecek puan da on üzerinden sekiz diyebilirim. sekiz sekiz buçuk arası bir şey verilebilir kardeşim. Cimbom Kral bin dokuz yüz beşin kadrosuna bakalım. Osimhen'i koymuş kardeşimiz oraya. İş görebilecek bir Osimhen kartı. Yedeklere, yedeklere geçmeden önce ilk on bir bakıyorum. iki tane hücumcu bek ve iki tane yok edici oynuyorsun. Uzun topla kontrol oynamana rağmen bu sana problem yaratabilir. iki yok edici, iki hücumcu bek. Bunların ikisine defansif veriyorsan daha iyi olabilir. Ya da birinden birine defansif vermen lazım diye düşünüyorum kardeşim. Dosta Pep, Pep Guardiola zaten tek başına kırılgan bir oyuncu. Bir de orkestra şefi, böyle sağa sola ya da ileriye koşmaya çalışacak bir kart. Önde basmaya çalışacak bir kart. Yok edici gibi olur. Yani bu problem yaşatır sana. O O S'de yanında Sneijder, G O'da da Declan Rice. Declan Rice'ın bu kartı tam ortası alması lazım. O da ileriye giden bir kart. Baktığımız zaman Rivaldo var. İş görür kardeşim. Messi var ve yanında Santrafor'da da Batistuta var. Batistuta güzeldir. Uzun toplu kontra gayet güzeldir. Baktığımızda başka neyim var? Gareth Bale, Forlan, Van Nistelrooy tarzı oyuncuların da var. Yani bu defans hattına biraz daha çeki düzen verirsen ya da bir oyun kurucu yapabilirsin. Van Buyten yerine ya da örnek olarak vereyim, Tony Adams'ın yerine bir oyun kurucu koyabilirsin. Defanstaki bu sağ bek sol bek ya da sağ bek ya da sol bekten birine defansif verirsen defans olayında biraz daha kolaylık yaşayabilirsin. Verilebilecek puan da on üzerinden sekiz buçuk diyebilirim.
The Ultra Best'in kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. bir iki üç şeklinde dizmiş ve bombacı David Villa'sı var. Birinci klasmanda da doksan dokuz bin yapmış bir kardeşimiz. Hızlı kontratak oynuyor. dört iki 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 formasyonu ile oynuyor. Kalede Diego Costa, Bastoni, Cannavaro ikilisi iş görebilecek bir ikili. <coughs> Sol bek bu. Yeni gelen sol bek. Bunu alanlar var mı yok mu bilmiyorum. Ben almadım da alanlar varsa, kullanıyorlarsa, memnunlarsa yorumlara yazabilirler kardeşlerim. Sağ bek kısmındaki oyunun gayet güzel. Dosta Pep Guardiola ve Rodri ikilisi. Rodri ön libero'dur. Pep Guardiola da orada pas mas çıkartır. İş görebilecek bir karttır kardeşim. Hazard'ım var. Hazard iş görür kardeşim. O O S'de de Messi ile Hazard ikilisi gayet iyi. Rummenigge David Villa yapmışsın. David Villa'nın bombalarıyla, Rummenigge'nin hızıyla, kıvraklığıyla bir şeyler çıkartırsın. Kardeşim baktığımız zaman Osimhen var, Batistuta var, Ronaldinho var, Serginho çıkartılmış, Seaman var. Epik bir kaleci. Seaman'ı da ara ara kullanabilirsin abi. Diego Costa yükselişte geldiyse Diego Costa'yı kullanmak bana daha mantıklı gelir. Verilebilecek puan da on üzerinden dokuz, dokuz buçuk diyebilirim. kırk beş doksan dokuz G S Ramazan'ın kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Icardi'yi koymuş hemen oraya. Kardeşim benim. Sağ bek, sol bek. Sol bek kötü, sağ bek idare eder. Stoper ikilisi gayet güzel kardeşim. Yani ikisi de uzun boylu, hızlı topçular. Baktığımız zaman Rodri, Declan Rice ikilisi. Rodri defanslı toplar. Declan Rice ileriye güzel paslar çıkartır. Baktığımızda Ribery ve yanında Bellingham. Bunlar standart kartlar. Biraz daha gelişmesi gereken bir kadro. Osimhen'in var. Güzel. Osimhen iş görür. Ya standart kartı bile olsa Osimhen her türlü iş görür kardeşim. Yamal falan da çıkartılmış. Gelişmesi gereken bir kadro. Verilebilecek puan on üzerinden yedi buçuk. Rivaldo Kral onun kadrosuna bakalım bakalım kardeşlerim. Peter Cech'in eski kartını koymuş oraya kardeşimiz. Costa Curta, Dixon mi? Dixon ikilisi iş görebilir. Baktığımızda Baresi ve Cannavaro. Bir oyun kurucu, bir yok edici. Bak bunlar gayet güzel. Dosta Edgar Davids, O O S ve kardeşim yanında Deco'su var. Deco pas çıkartır. Bu diziliş benim dizilişimin aynısı ve çok sevdiğim bir diziliş. Uzun bir dönem oynadığım bir diziliş kardeşim. Santrafor'da da fırsatçı golcü, fırsatçı golcü ve fırsatçı golcü şeklinde dizmiş. Santraforları da gayet iyi. Ya bir tanesini bir tık daha hızlı mesela Mbappe tarzı da yapabilirsin. Mbappe de iş görür orada. Düşüşte gelmediği takdirde. Yedekleri de gayet güzel. Dizilişi de gayet güzel kardeşimin. Verilebilecek puan on üzerinden sekiz buçuk diyebilirim. dokuz diyebilirim ya. sekiz buçuk dokuz.
Kardeşlerim bütün isteklere baktım. Kardeşlerim bütün isteklere baktım. E, tümünü reddet şeklinde yapıyorum. Gene istek atanlar olursa onların da kadrolarını bir sonraki kadro yorumlama serisinde çekerim. Ama artık istekler az gelmeye başladı. O yüzden dolayı kadro yorumlamaları durdurmayı da düşünüyor olabilirim. Yani durdurabilirim. Siz ne kadar istek atarsanız ben de o kadar kadro yorumlama videosu çekmeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.